Come and fly away with me. We're rising, we're falling, we're
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar, ben Demirhan. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yine efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki sabah Edgar, Byron ve tüm skinlerle oynadığım isimli bir tane video attım arkadaşlar. Ve o videomda çoğu kişi demiş ki bu modun kurulumunu çeker misin? Lütfen kurulumunu çek. Kurulumu nerede? Gibi bir sürü yorum geldi. Ben de arkadaşlar modumuzun kurulumunu göstereceğim şu anda sizlere. Arkadaşlar videoma geçmeden önce aşağıdan bu videoma en az elli like atıp ve de kanalıma abone olursanız arkadaşlar beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar modumuzu kurmak için bize iki tane uygulama, bir tane de dosya gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ilk uygulamamız Parallel Space. Parallel Space arkadaşlar Google Play'den bulabilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz. İkinci uygulamamız arkadaşlar Total Old. Bunun arkadaşlar indirme linkini sizlere yorumlar kısmında vereceğim. Zaten ikisinin de arkadaşlar megabaytları gerçekten küçük. Diğer dediğim dosya ise arkadaşlar içinde iki tane kodlama bulunacak. Yani onların da arkadaşlar megabaytı gerçekten çok düşük. Onları da indireceksiniz. Onların da linki arkadaşlar tabii ki de yine yorumlar kısmında var. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Parallel Space'i açıyoruz. Sonra arkadaşlar bakın buradan uygulama ekleye basıyoruz bir kere. Buradan ise arkadaşlar Brawl Stars'ı seçiyoruz ve de hemen tatilin indirdiğimiz Total Old'u da seçiyoruz. Parallel Space'e ekleyin diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada Brawl Stars'ın üstüne bir kere basıyoruz ve açıyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi açılıyor. Açılması birazcık uzun sürebilir. Şöyle bir yirmi saniye falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Tüm elmasları topla diyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sadece şöyle birazcık oynayacaksınız. Şuraya kadar gidin gelin ve ondan sonra tamamen Parallel Space'i kapatın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de çıkıyorum buradan Brawl Stars'tan. Tamamdır. Şimdi tekrardan Parallel Space'e giriyoruz. Arkadaşlar hani tatilin Total Old'u eklemiştik ya. Şimdi Total Old'u seçiyoruz buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Total Old açıldı. Buradan yer imi yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ona bir kere basıyoruz. Burada arkadaşlar yer imi ekle yazıyor gördüğünüz gibi. Ona bir kere basıyoruz. Yer imi konumu yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oraya tıklıyoruz. Ve arkadaşlar buraya size yine yorumlarda bir tane kod vereceğim. O kodu buraya yapıştırıyoruz. Ben yapıştırdım. Buradan yeni yerimi ekle yazıyor. Ona bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir dosya geliyor. Şimdi bunun üstüne bir kere basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da böyle dosyalar var arkadaşlar. Şimdi sizde arkadaşlar burada bakın şuraya yazdım. O şekilde bir dosya olması gerekiyor. C S V Logic isimli. Bakın yazıyor zaten şu anda. Öyle bir dosya varsa birazdan göstereceklerimi direktmen onun içine uygulayacaksınız. Ama eğer öyle bir dosya yok bende diyorsanız bakın bende de yok zaten şu anda. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Sağ üstte üç nokta var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Basıyoruz oraya. Buradan yeni klasöre basıyoruz. Ve buradan arkadaşlar buraya yazdıklarımı yazın. C S V alt tire logic. Tamama basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dosyamız geldi. Şimdi arkadaşlar hemen bakın şurada oklar var gördüğünüz gibi. Oraya doğru bir kere şu şekilde kaydırıyoruz. Buradan cihaz hafızasını seçiyoruz. Download'a giriyoruz. Ve zaten demiştim ya arkadaşlar sizlere. Küçük bir tane dosya indireceksiniz. O dosyayı buradan seçeceksiniz. Bakın hemen o dosyaları seçelim. Karakter C S V ve de skin C S V. Arkadaşlar bunları seçtikten sonra hemen tekrardan aynı yere giriyoruz. Bu şekilde buraya kaydırıyoruz bu sefer. Buradan C S V Logic'e bir kere giriyoruz. Ondan sonra tekrar aynı yere kaydırıyoruz. Yani o dosyaları seçtiğimiz yere kaydırdık. Burada arkadaşlar aşağıda kopyalama tuşu var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Basın ona bir kere. Burada hiçbir şey yapmayacaksınız. Direktmen kopyala diyeceksiniz. Ve gördüğünüz gibi şu anda Edgar'ımız, Byron'umuz, tüm skinlerimiz olmuş bulunmakta. Hatta oyuna girelim ve deneyelim. Şimdi arkadaşlar mod ile oynamak için tekrardan Brawl Stars'a Parallel Space ile giriş yapmanız gerekiyor. O yüzden Brawl Stars'a Parallel Space ile girin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Buradan Supercell I D'nize bağlayabilirsiniz. Ben bağlayacağım şimdi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bağladım. Hemen savaşçılara girelim. Ve gördüğünüz gibi kırk üç karakterimiz burada. Tüm karakterlerimiz geldi. Edgar'ımız burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Edgar'la çok rahat oynayabilirsiniz. Byron'umuz burada. Ondan sonra hemen şöyle yukarı çıkalım. Mesela hangi karakterlere skin gelmişti? Brock'a gelmişti. Bakın Brock'un skin'i burada. Ondan sonra başka başka başka. Aynen Bo'ya gelmişti. Bo'nun skin'i burada. Tick'e gelmişti. Tick'inki burada. Ee, ondan sonra başka başka. Frank'inki burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sabah benim oynadığım modun aynısı yani arkadaşlar. Siz de arkadaşlar bu şekilde oynayabilirsiniz. Ben sizleri mutlu etmek için kodladım, uğraştım. Siz de arkadaşlar lütfen beni mutlu etmek için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.